Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar. Eğer sen de hayat arkadaşını bulmak istiyorsan sana göre biri vara muhakkak katıl. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde başlıyoruz. Başvuru için sıfır beş yüz kırk beş dört yüz kırk iki kırk dört kırk dört'e WhatsApp'tan mesaj yaz. Oğuzhan'cığım iki bin yirmi bir Mart Terazi.
Valla teraziler için önemli bir dönem. Günlük tabii ki günlük hayatlarıyla ilgili altıncı ev diye nitelendireceğimiz bölgede on bir Mart'tan itibaren o yeni ayın etkisi, arkasından yirmi beşinden itibaren Mart'ın e, kendi burçlarında oluşacak olan bir dolunay etkisi var. Bunun yanında yönetici gezegenleri Venüs altıncı eve geliyor. Fiziksel güzellik, sağlık, bunlarla ilgili konular daha fazlasıyla gündeme geliyor. Günlük iş hayatları, günlük sağlıkları, beslenme şekilleri ve giyim şekilleriyle ilgili konular daha fazla gündeme gelecek. Bunlar onları mutlu edecek şeyler çoğunlukla. Venüs'ün de geldiğini görüyoruz. Venüs biraz şirindir, tatlıdır. Yani Mars gibi değildir orada. Orada bir Mars'ın yaratmış olduğu gerginlik yoktur. Venüs her zaman daha rahatlatıcıdır, daha yumuşaktır. İş ortamında daha keyifli ortamlar yaşayacaktır. Daha olumlu diyebileceğimiz süreçler vardır orada. Ama tabii ki dolunayın etkileri yoğun. O yirmi, yirmi beşindeki dolunay, yirmi yedi Şubat'taki dolunay, yani iki tane dolunayın arasındasın zaten. Ee, yani ay sonlarında dolunaylar var. O on bir Mart'ta kuvvetli bir yeni ay. Merkür ileri harekette, Venüs altıncı evine giriyor. Mars burada önemli. Mars e, tabii ki baktığımızda İkizler Burcu'na dördünden itibaren girecek. İkizler Burcu'na dördünden itibaren girince Mars orada ilk önce on bir on sekiz Mart arasında hem Satürn'e yüz yirmi yaparken hem Neptün'e kare yapacak. Bu önemli. O dönemde işte beslenme, diyet, sağlıkla ilgili vereceği kararları tutarken zorlanabilir. Ağır diyetlere girmesin veya işte çok ağır diyetler, çok ağır spor programlarına girmesin, e, vazgeçer. İradesi düşük olur Neptün'den dolayı. Ama daha yavaş e, kilo vermek, yani beş aya yaysa veya işte daha yavaş bir spor programı, daha yavaş bir pilates programıyla konuları daha iyi götürebileceğini düşünüyorum. Mars ile Neptün arasındaki açılarla. Genel olarak e, biraz dengesiz bir ay, dikkat edilmesi lazım. Çünkü sağlığın çok ön planda, diyet, beslenme ve e, bunun yanında günlük kıyafetler, işte günlük kıyafetlerde değişimler olabilir. Günlük çalışma hayatı, günlük çalışma hayatında olumlu haberler alacak. Biraz işleri e, artacak Ama çaba çok ama para az. Yani çaba çok, terazideki sorun bu.
Hmm.
Para az. Ama Mars'ta Jüpiter'in yüz yirmilikleri tabii bir destek verecektir. üç kuruş daha fazla eline geçer. Belki ay sonunda küçük seyahatler eder. Ay sonunda önemli bir karar verebilir. Hayatı ve ilişkisiyle alakalı yirmi yedi yirmi sekiz civarında. Sonunda çok olumsuz bir ay değil, olumlu da bir ay değil. Dikkat etmesi lazım.
Hmm.
Sevgiler.